Kıt olur. Selam, dur. İleri bak. Sağa, sola dön. Ant vaziyeti al. Söyleyeceklerimi yüksek sesle tekrar et. Halkın huzur ve güvenliğini,
Halkın huzur ve güvenliğini,
Türkiye Cumhuriyeti'nin bölünmez bütünlüğünü,
Türkiye Cumhuriyeti'nin bölünmez bütünlüğünü,
terörle mücadele kapsamında,
terörle mücadele kapsamında
verilecek her türlü görevi,
verilecek her türlü görevi,
kanunlar çerçevesinde
kanunlar çerçevesinde
en iyi şekilde yerine getireceğime,
en iyi şekilde yerine getireceğime, gerektiğinde vatan, millet,
gerektiğinde vatan, millet, bayrak ve vazife uğrunda
bayrak ve vazife uğrunda
seve seve hayatımı feda edeceğime,
seve seve hayatımı feda edeceğime,
namusum ve şerefim üzerine
namusum ve şerefim üzerine And içerim.
and içerim. Esas duruş. Sağa, sola dön. Selam, dur. İleri bak. Geriye dön. Yerlerinize. Uygun adım. Marş.